Selamünaleyküm. Bugün 3 Aralık 2021 Cuma, Afrika Nijer ülkesinin Niamey başkentine yaklaşık 1000 kilometre uzağındaki Jeka köyündeyiz. Bu köyde 500 kişi yaşamaktadır. Su kuyumuz şu an aktif olarak çalışıyor. Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi hayırların en güzeli insanların ve hayvanların su ihtiyacını gidermektir. Bu niyetle bu hadise nail olan Abdurrahman ve Ayşe Kara Osmanoğlu, Abdurrahman ve Şerife Yılmaz, Emin ve Fatma Yılmaz, Mehmet ve Fatma Ergin, Nazif Öztürk Er kardeşimizin Rabbim yapmış olduğu hayrı kabul eylesin inşallah. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Allahümme iftah aleyna evvaba rahmetike ve yessirli ala hazaine fadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Amin.
Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik.
Amin.
Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina kurrete a'yunin ve cealna lil muttakine imama.
Amin.
Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan yakın olan, esirgeyen ve bağışlayan Rabbim.
Amin.
Rızana talip, ümmetin derdiyle dertlenen, yoksulluğu ve susuzluğu dert edinen kullarının gayreti bizleri bugün burada bu su kuyusunun başında buluşturdu.
Amin.
Abdullah ve Ayşe Kara Osmanoğlu, Abdurrahman ve Şerife Yılmaz, Emin ve Fatma Yılmaz, Mehmet ve Fatma Ergin, Nazif Öztürk Er kardeşimizin su kuyusunu açmak için Nijerli kardeşlerimizle bir aradayız.
Amin.
Ya Rabbi, bu kuyu açtıran kardeşlerimizin ve vesile olan kardeşlerimizin ailesine, kendisine sırat-ı müstakim, iyilik, huzur, sağlık, afiyet nasip eyle. Amin.
Amin.
Sonu cennet olan hayırlı bir ömrün sahibi eyle. Amin.
Amin.
Ya Rabbi, her halimizi bilen gören sensin diyerek ve sana sığınan bu kardeşlerimizi ve bizleri dünya nimetlerinin en hayırlıları ile nimetlendir. Amin.
Amin.
Rabbimiz bu kuyunun başında buluştuğumuz gibi bizleri Kevser havuzunun başında buluştur. Amin.
Amin.
El Fatiha.
Mun gode.
Mun gode Turkiya. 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 A tafa gaba ɗaya a yi guda.